Koordinatları verilen AB ve CD doğruların iz düşümlerini epürde bularak birbirine göre konumları hakkında bilgi vereceğiz. Şimdi A noktası 40 mm kod, hemen 40, aralık 10, uzaklık 40. Hemen 40 mm buradan yukarıya işaretliyorum. Sonra aralık 10 mm, uzaklık 40 mm. Şuradan 40 mm. Hemen şu uzaklığı taşıyayım. Evet, fazlaları hemen sileyim. Evet, burası A noktasının alın, A noktasının profil ve A noktasının yatay izdüşümü. A'nın yatay izdüşümü. Evet. Hemen B noktası 10, 20, 20. Hemen şuradan bir tane 10 işaretliyoruz. Aralık 20 mm. Uzaklık 20 mm. Hemen işaretledim. 45 derecelik gönyemle aynı ölçüyü bu tarafa taşıdım. Evet. Şurası B noktasının profili. Şurası B noktasının alın izdüşümü. Şurası B noktasının yatay izdüşümü. Hemen ilk işimiz AB noktalarını birleştirerek doğrunun kendisini ortaya çıkartmak. Ve yatayda. Evet. AB doğrusuyla işimiz bitti. Şimdi CD doğrusu. CD doğrusunun C noktasından başlıyoruz. C köşesinden başlıyoruz. 15, 40, 10. Hemen yukarıya doğru buradan kod ara ölçüsü 15. Şuradan 40 milimetre ve uzaklık ölçüsü 10 milimetre. Hemen 10 milimetreyi taşıyorum. Yatayda da uzatıyorum.
Şuradan da ölçümüzü taşıdım. Hemen dikleri çizip tamamlayalım. Ve şurada 40 ölçüsü. Fazlaları sileyim. Bu neydi? C noktasının yatay, C noktasının alın ve C noktasının profil izdüşümü. Şimdi D noktasında sıra. 45, 30, 30. Aralık ölçüsü 45. Hemen bir tane 45 işaretliyorum şurada. Sonra 30, 30, 30 aralık, 30 milimetrede 10, 20, 30 milimetrede uzaklık ölçüsü. Hemen uzaklık ölçüsünü taşıyorum. Buradan devam ettiriyorum. Şuradan dik çıkıyorum. Geldik şuradan hemen yukarıya dik taşıyayım. Ve yukarıdan 45 ölçüsünde birleştirdik. Bulduğumuz noktalar D noktası, D'nin yatayı, şurada D'nin alın izdüşümü ve D'nin profil izdüşümü. Onu kırmızı kalemle koyulaştıralım. Artık CD doğrusunda tespitini artık yapmış olduk. Görünüşlerini çıkardık. Alındaki görüntüsü, ondan sonra profil görüntüsü ve yataydaki görüntüsü. O zaman ne diyeceğiz? Dikkat ederseniz ölçüler birbirine yakın, paralellik söz konusu. Evet. O zaman AB doğrusuyla CD doğrusu doğruları paralel doğrulardır. Paralel. Paralel doğrulardır. Ama bir doğruyu kendi başına ele aldığımızda aslında izdüşüm düzlemlerine göre gelişigüzel konumlu.